İmparator olarak hüküm sürdüğümde insan doğası üzerine sıkça düşündüm. Erdem ve kötülük, bilgelik ve cehalet, nezaket ve zalimlik gördüm. Gözlemlediklerim arasında en kafa karıştırıcı olan şey, bazı bireylerin kalplerinde gizlenen, ince ama yıkıcı bir şekilde etkili olan kötülüğün varlığıydı. Kötülük kendini boynuzlar ya da ateşle duyurmaz. Genellikle cazibe, manipülasyon ve aldatmanın arkasına saklanır. Ama etkisi, ah, o etkisi, inkar edilemez, ardında kaos bırakır. Kötülük, şairlerin hikayelerine ya da efsanelere özgü bir kavram değildir, gerçektir ve genellikle hem ince hem de sinsi yollarla işler. İşaretlerini fark etmezsek, huzurumuzu yok edebilir, bütünlüğümüzü aşındırabilir ve gücümüzü elimizden alabilir. Bugün yalnızca bir hükümdar olarak değil, insan davranışlarının karmaşık dansını gözlemlemiş bir adam olarak öğrendiklerimi paylaşacağım. Çünkü aradan geçen yüzyıllara rağmen bu bilgiler dünyada daha açık ve bilge bir şekilde yol almanıza yardımcı olabilir. Hadi ilk uyarı işaretiyle başlayalım: manipülasyon. Manipülasyonun zehri. Hükümdar olarak sözleri çarpıtıp gerçekleri kendi amaçları için eğip bükmeye çalışan pek çok insanla karşılaştım. Manipülasyon, kötü niyetli kişilerin kullandığı bir araçtır ve açık düşmanlıktan daha tehlikelidir. Neden mi? Çünkü genellikle yardım, dostluk veya hatta sevgi kisvesine bürünür. Seneca, çok değer verdiğim bir filozof, bir keresinde şöyle demişti: Birçok korkusu olan, manipüle edilecek birçok şeye de sahiptir. Manipülatörler bağımlılık yaratmayı hedefler. Sizin büyümenizi değil, onlara bağımlı olmanızı isterler. Sarayımda bir danışman vardı, sözleri bal gibi tatlı ama niyetleri zehir yüklüydü. Halka açık yerlerde beni övüp, benim çıkarlarımı gözetiyor gibi görünürdü. Ancak özelde, kararlarım hakkında şüpheler uyandırır ve zayıflıklarımı fısıldardı. Amaç, beni kendi rehberliğine bağımlı kılmaktı. Başlangıçta kendimi sorgulamaya başladım. Çok mu serttim, çok mu hoşgörülüydüm, kendi eksikliklerime mi kördüm? Ama sonra fark ettim ki amacı, beni geliştirmek değil, kendime olan güvenimi sarsmak ve kurtarıcı gibi görünerek bir bağımlılık ağı örmekti. Bu, manipülasyonun özüdür. Sizin belirsizliklerinizi kullanır, algılarınızı çarpıtır ve başkalarının rehberliğine ihtiyacınız olduğuna sizi inandırır. Bu, bir hırsızlık şeklidir. Eşyalarınızın değil, özgüveninizin ve özerkliğinizin çalınmasıdır. Peki, bu sinsi zehre karşı kendinizi nasıl koruyabilirsiniz? Cevap netlikte ve kendine hakimiyettedir. Meditasyonlarımda yazdığım gibi, kendine hakim olmayan biri özgür değildir. Manipülatörler kafa karışıklığınıza ve kendinizden şüphe duymanıza güvenir. Zihinsel netlik geliştirerek ve erdemlere dayalı bir yaşam sürerek onların gücünü elinden alabilirsiniz.
İçgüdülerinize güvenin ve sürekli sınırlarınızı aşmaya çalışan ya da bağımsızlığınızı baltalayan kişilerin niyetlerini sorgulayın. Cazibenin maskesi samimi olduğunda, cazibe harika bir özelliktir. İnsanları birbirine bağlar, güven oluşturur ve anlamlı ilişkiler kurar. Ancak fazla mükemmel, fazla cilalı bir cazibeye dikkat edin. Bu, genellikle aldatmaya yönelik bir maske olarak kullanılır. Epiktetos, öğretileriyle bana rehberlik eden bir başka filozof şöyle demiştir. Ne kadar göz kamaştırıcı olursa olsun, görünüşler genellikle gerçeği gizler. Ve bu gerçeği sarayda defalarca gördüm. Öyle insanlar vardı ki, sözleri en dikkatli olanları bile yanıltacak kadar etkiliydi. Ne zaman gülümseyeceklerini, ne kadar doğruyu söyleyerek güven kazanacaklarını ve kendilerini vazgeçilmez göstermek için ne yapacaklarını çok iyi bilirlerdi. Ancak bu yüzeyin arkasında asil olmaktan çok uzak niyetler yatardı. Bir diplomatı hatırlıyorum. Cazibesi, cilalanmış mermer kadar pürüzsüzdü. Sözleri her gerilimi yatıştırır, iltifatları samimi hissettirir ve varlığı çevresindekilere rahatlık verirdi. Ama daha yakından baktığımda bu cazibeyi ittifakları manipüle etmek ve bencilce hedeflerini saklamak için kullandığını gördüm. Böyle insanlarla karşılaşırsanız şunu unutmayın. Gerçek nezaket hiçbir yapmacıklık olmadan parlar. Ne manipüle etmeye çalışır ne de aldatır. Onların eylemlerini izleyin, özellikle kimse izlemiyorken. Avantaj sağlayamayacakları kişilere nasıl davranıyorlar? Sözleri eylemleriyle tutarlı mı? Eylemler, bir kişinin karakterini kelimelerden çok daha net bir şekilde ortaya koyar. İçgüdülerinize güvenmekten korkmayın. Eğer cazibeleri size hesaplanmış geliyorsa, eğer sözleri aklınızı devre dışı bırakıyorsa, bir adım geri çekilin ve düşünün. Gerçek güç, parlayan yüzeyin ötesine geçip altındaki gerçeği görebilmekte yatar. Bir zamanlar yazdığım gibi, ruh, düşüncelerinin rengiyle boyanır. O düşüncelere dikkat edin, çünkü onlar bir insanın özünü şekillendirir. Vicdansız yalanlar gerçek, erdemin bir direği, tüm anlamlı ilişkilerin ve toplumların üzerine inşa edildiği bir temeldir. Ancak, gerçeği bir engel olarak gören, onu kendi arzularına göre bükmekten çekinmeyen insanlar da vardır. Kötü niyetli bireyler yalanlarını dikkatsizlikten değil, bilinçli bir amaçla söylerler. Güç kazanmak, sorumluluktan kaçmak ya da sizin gerçeklik algınızı çarpıtmak için karmaşık hikayeler uydururlar. Ordumda bir komutan hatırlıyorum, sık sık hiç gerçekleşmemiş zaferlerle övünürdü. Onun yalanları basit bir abartma değildi, bilinçli bir şekilde şöhretini artırmak ve başarısızlıklarını saklamak için tasarlanmış aldatmacalardı. Karşısına çıkarıldığında ise suçu başkalarına atar, sözlerinin yanlış anlaşıldığını iddia ederdi.
Yalanlarının ağı öyle karmaşıktı ki, en sadık askerler bile kendi anılarını sorgulamaya başlamıştı. Bu, yalanların tehlikesidir. Sadece başkalarına olan güveninizi değil, kendinize olan güveninizi de aşındırır. Gerçek ile kurgu arasındaki farkı ayırt etmeyi zorlaştıran bir belirsizlik sisi yaratır. Ancak şunu unutmayın, gerçek dayanıklıdır. Ne bakım gerektirir, ne de karmaşık açıklamalara ihtiyaç duyar. Yalanlar ise kırılgandır ve her zaman çözülme riski altındadır. Kendinizi korumak için dikkatle gözlem yapın. Eylemleri sözleriyle tutarlı mı? Hikayeleri sorgulandığında değişiyor mu? Çelişkiler fark ettiğinizde gözlemlerinize güvenin. Bir zamanlar yazdığım gibi, doğru değilse hiçbir şey yapılmamalı, gerçek değilse hiçbir şey söylenmemeli. Kendinizi bu standartlara göre yönlendirin ve çevrenizdekilerden de aynı şeyi talep edin. Empati eksikliği. Roma sokaklarında yürüdüğümde insanlığın özünü gözlemledim. Biz özünde sosyal varlıklarız, birbirimizle bağ kurmak, destek olmak ve birbirimizi yükseltmek için yaratılmışız. Ancak aramızda empati yoksunu olanlar da vardır. Başkalarını yaşam yolculuğunda birer yoldaş değil, kullanılacak, atılacak ya da zarar verilecek araçlar olarak görürler. Seneca bir keresinde şöyle yazmıştı: Hizmet etmek ve hizmet edilmek, nezaket vermek ve almak için doğarız, istismar etmek ve zarar vermek için değil. Ancak kötü niyetli kişiler bu kapasiteden yoksundur. Onlar sizin sevincinizden etkilenmezler, acınıza da dokunmazlar. Tabii bu durum onların çıkarlarına hizmet etmiyorsa. Sarayımda bir senatör hatırlıyorum. Nazik ve ilgili görünürdü ama yalnızca siyasi hırslarına hizmet ettiği zamanlarda. Bir meslektaşı ciddi bir kişisel kayıp yaşadığında ne destek ne de teselli sözleri sundu. Bunun yerine adamın üzüntüsünü kendi planlarını ileri sürmek için kullanmaya çalıştı. Bu soğukluk, empatinin ya da empatinin eksikliğinin ruhun bir aynası olduğunu hatırlatan bir ders oldu. Böyle insanları duygularınızı paylaşamamalarıyla tanıyacaksınız. Bir arkadaşınıza kişisel bir mücadeleden bahsettiğinizi hayal edin, ancak arkadaşınızın sohbeti kendi üzerine çevirdiğini fark edin. Sizin kırılganlığınızı önemsizmiş gibi görüp, o anı kendi önemini vurgulamak için kullanır. Bu bir hata değildir, bir kalıptır. Bu ilgisizlikten nasıl korunursunuz? Net sınırlar koyun. Onların soğukluğu sizin değer duygunuzu azaltmasın. Sevincinizi kutlayan ve kederinizde yanınızda duran insanlarla çevrelenin. Bir zamanlar yazdığım gibi, iyi bir insanın nasıl olması gerektiği hakkında tartışmayı bırak. O insan ol. Bu, sizin pusulanız olsun. Kontrol açlığı kötülükle hareket edenler için kontrol, sadece bir arzu değil, bir takıntıdır.
Hayatınızın her yönünü, düşüncelerinizden kararlarınıza kadar ele geçirmek isterler. Sizi kendinizin bir gölgesine dönüştürmeye çalışırlar. Bu kontrol tutkusu güçten değil, korkudan doğar. Başkalarını kontrol etmedikçe kendilerini yeterli hissetmeme korkusundan. Bu davranışı bir zamanlar güvendiğim bir yardımcıda gözlemlemiştim. Başlangıçta önerileri düşünceli ve destekleyici görünüyordu. Ancak zamanla endişe verici bir desen fark ettim. Kararlarımı kurnazca baltalıyor, yargılarım hakkında şüphe uyandırıyor ve kendini vazgeçilmez göstermeye çalışıyordu. Bir keresinde askeri bir sefere liderlik etmeyi düşündüğümde, bu görev için yetersiz olduğuma beni inandırmaya çalışmış ve görevi kendisinin devralması gerektiğini önermişti. Geriye dönüp baktığımda niyetleri açıktı, amacı bana yardım etmek değil, özgüvenimi azaltmak ve kararlarımı ele geçirme arzusunu güçlendirmekti. Bu tür kişiler suçluluk, utanç ve tatlı sözleri kullanarak sizi bağımlı hale getirmeye çalışır. Kendinizden şüphe duymanızdan beslenirler, hesaplanmış yorumlarla değer duygunuzu baltalarlar. Zamanla özerkliğinizi aşındırır ve sizi rehberliklerine bağımlı bırakırlar. Ancak gerçek şu ki, zihniniz sizin sığınağınızdır ve kimsenin onu kontrol etme hakkı yoktur. Meditasyonlarımda şöyle yazmıştım. Zihniniz sizin kontrolünüz altındadır, dış koşullar değil. Bunu anladığınızda gerçek gücü keşfedersiniz. Düşüncelerinizi kontrol etme girişimlerine direnin. Kendinize şunu sorun, bu değerlerimle uyumlu mu? Bu soruyu rehber alın ve kimsenin özgürlüğünüzü elinizden almasına izin vermeyin. Gerçekten sizi önemseyenler büyümenizi teşvik eder. Sizi sınırlar içinde tutmaya çalışmazlar. Acıdan zevk alma. Öyle bir özellik vardır ki, insanlığın doğasına tamamen ters düşer ve en dikkatli şekilde gözlemlenmelidir. Bazı insanların başkalarının acılarından duyduğu haz. Bu sadece bir empati eksikliği değildir. Bilinçli bir şekilde acıyı sevme, başkalarının ıstırabından alınan çarpık bir mutluluktur. Epiktetos bir keresinde bize şöyle öğüt vermişti. Sizi daha iyi yapanlarla arkadaşlık edin. Ancak bazıları bunun tam tersini yapar. Onlar yükseltmek ya da ilham vermek istemezler. Aksine başkalarını aşağı çekerek üstünlük hissine kapılırlar. Orduda tanıdığım bir adam vardı. Yoldaşlarının hatalarından keyif alıyor gibi görünürdü. Bir subay hata yaptığında güler ve alay ederdi. Onların utancından haz duyardı. İlk başta bu davranışını zararsız bulmuştum. Ancak zamanla eylemlerinin birliğin moralini nasıl zehirlediğini fark ettim. Onun kahkahası sadece ilgisizlik değil, bir silahtı, başkalarının mücadelesini kullanarak üstünlük kurmanın bir yoluydu.
Bu tür kişiler sabotaj yapar, dedikodu yayar ve zarar verir. Bunu bir zorunluluktan değil, getirdiği geçici tatmin için yaparlar. Ancak bu tatmin boştur, derin bir güvensizliği gizlemek için kullanılan bir maskedir. Seneca'nın dediği gibi, hiçbir insan asla zorluklarla yüzleşmeyen birinden daha mutsuz değildir. Bu kişiler için zorluklar bir ders değil, sömürülecek bir araçtır. Bu toksiklikten kendimizi nasıl koruruz? İşaretleri fark edin. Başkalarının acılarına kayıtsız kalmaları, başarısızlıktan duydukları keyif, güçlü yanlar yerine zayıflıklara odaklanmaları. Onların etkisinden uzak durun. Çünkü onlarla geçirilen her an, huzurunuzdan çalınmış bir andır. Bunun yerine, karşılıklı saygıya ve gerçek öneme dayalı ilişkiler arayın. Sizin başarılarınızı kutlayan ve mücadelelerinizde yanınızda olan insanlarla çevrelenin. Gerçek mutluluk, başkalarının acıları üzerine değil, paylaşılan zaferler ve samimi bağlar üzerine inşa edilir. Yalıtımı bir silah olarak kullanma insanlar işbirliği yapmak için doğar. Güç ve dayanıklılığı bir arada bulunmaktan, paylaşılan deneyimlerden ve karşılıklı destekten alırız. Ancak kötü niyetli kişiler bu gerçeği çok iyi anlarlar ve bunu bozmak için çalışırlar. Yalıtımı bir silah olarak kullanır, sizi ilişkilerinizden ve sizi güçlendiren topluluklardan koparır, sizi savunmasız ve kontrollerine açık hale getirirler. Marcus Aurelius bir keresinde şöyle yazmıştı: İnsanlar yalnız yaşamak için yaratılmamıştır. Gücümüz, birbirimizle kurduğumuz bağlarda yatar. Bu nedenle kötü niyetli kişiler, işlerine önce sizi sevdiklerinizden uzaklaştırarak başlar. Güçlü olmanızı sağlayan bağları kesmeye çalışır ve sizi sadece onlara bağımlı hale getirirler. Bir zamanlar güvenilir görünen bir tanıdığım vardı. Zamanla bana en yakın olanlarla ilgili kafama şüphe tohumları ekmeye başladı. Dostun gerçekten seni destekliyor mu diye sorar, endişeli bir tavır takınırdı. Ya da danışmanların seni benim kadar anlayamaz. Başlangıçta bu yorumları önemsemesem de tekrarlandıkça iç çevremdekilerin niyetlerini sorgulamaya başladım. Amaç, beni izole etmek, başkalarına olan güvenimi aşındırmak ve tamamen ona bağımlı hale getirmekti. Bu taktik, yalnızca benim yaşadığım bir durum değildir. Manipüle etmek ve kontrol etmek isteyenlerin yaygın olarak kullandığı bir stratejidir. Sizi arkadaşlarınızdan, ailenizden ve sırdaşlarınızdan uzaklaştırırlar. Çünkü bir destek sisteminiz olmadığında sizi etkilemek daha kolaydır. Bunu nasıl önlersiniz? Hayatınızdaki ilişkiler üzerinde derinlemesine düşünün. Şunu sorun, bu bağlantılar güven ve karşılıklı saygıya mı dayanıyor? Eğer birisi sizi, size destek olan kişilerden uzaklaştırmaya çalışıyorsa, durun ve niyetlerini değerlendirin. Gerçekten sizinle ilgilenen insanlara ulaşın, çünkü onlar sizin temelinizdir.
Bir zamanlar yazdığım gibi, hayatınızın kalitesi, ilişkilerinizin kalitesiyle belirlenir. Kimsenin sizi aksine inandırmasına izin vermeyin. Kıskançlığın maskesi kıskançlık, ruhu kemiren bir duygudur. Hem insanın kendisini hem de çevresini yavaş yavaş tüketir. Ancak kıskançlık, özellikle iyi niyet ya da dostane bir tavsiye kisvesi altında gizlendiğinde daha da tehlikeli hale gelir. Kıskanç bireyler genellikle kendilerini müttefik gibi gösterir, yardımsever görünen sözlerle aslında sizi şüpheye düşürmeyi ve özgüveninizi zayıflatmayı amaçlarlar. Seneca bir keresinde şöyle demişti: kıskançlık ruhun ülseridir. Ve gerçekten kıskanan insanlar sizin başarınızı kutlayamazlar. Çünkü başarılarınız onlara kendi eksikliklerini hatırlatır. Bunun yerine sinsi yorumlar ve gizli eleştirilerle özgüveninizi kemirmeye çalışırlar. Bir senatörü hatırlıyorum, kararlarımı sık sık güya samimi bir ilgiyle değerlendirirdi. Planın iyi, derdi ama yeterince cesur olmayabilir, bunu düşündün mü? Ya da bu etkileyici ama bir başkası daha iyi yapmış olabilir mi? Başlangıçta bu sözleri yapıcı eleştiri olarak yorumladım. Ancak zamanla bu yorumların beni geliştirmeye yönelik değil, yeteneklerimi sorgulamama neden olmak için söylendiğini fark ettim. Kendinizi böyle gizli kıskançlıktan nasıl koruyabilirsiniz? İçgüdülerinize güvenin. Eğer birinin sözleri sizi sürekli olarak aşağılanmış hissettiriyorsa, onların gerçek niyetlerini sorgulayın. Gerçek dostlar, başarılarınızı tereddütsüz kutlar. Sizi daha yükseklere ulaşmaya teşvik eder. Değerinizi sorgulamanıza neden olmaz. Böyle insanlarla çevrelenin, çünkü onlar size güç ve erdem kazandırır. Pişmanlık duymayan kalp kötülüğün en belirgin işaretlerinden biri, pişmanlık duymayan bir kalptir. Bu insanlar hatalarını kabul etmekten kaçınır, yıkıcı alışkanlıklarına sıkı sıkıya tutunur ve eylemlerini karmaşık bahanelerle haklı çıkarmaya çalışırlar. Onlar için sorumluluk yabancı bir kavramdır. Değişim ise bir zayıflık göstergesi olarak görülür. Saltanatım boyunca bu tür insanlarla sık sık karşılaştım. Suçlarıyla yüzleşmek yerine hatalarını başkalarına yükleyen ya da eylemlerinin haklı olduğunu iddia eden bireyler. Bir generali hatırlıyorum. Savaşlarda defalarca başarısız olmasına rağmen stratejilerini değiştirmeyi reddetti. Kendisi sorgulandığında hata askerlerde, bende değil derdi. Onun inatçılığı birçok cana mal oldu ve imparatorluğu zayıflattı. Ama o hiçbir zaman suçunu kabul etmedi ya da kendini geliştirmek için bir adım atmadı.
Meditasyonlarımda şöyle yazmıştım. İyi bir insanın nasıl olması gerektiği üzerine tartışmayın, iyi bir insan olun. Gerçek güç, hatalarımızı kabul etmekte, onlardan ders çıkarmakta ve daha iyi olmaya çalışmakta yatar. Sonuç, kötülük, ne kadar ince olursa olsun, yenilebilir. Farkındalık, bizim kalkanımız, erdem ise yol göstericimizdir. İçgüdülerinize güvenin, gerçeğe sıkı sıkıya sarılın ve huzurunuzu koruyun. Çünkü bu sizin en değerli hazinenizdir. Hayatın zorlukları karşısında bu dersler, size netlik ve amaç kazandırarak rehberlik etsin.